Gün gelecek, gün gelecek. Sen de hayatın acı gerçeklerini öğreneceksin. Çok akıl verenin olacak varlığında. Etrafın sahte dostla dolu, anlattıklarıysa yalanlarla dolu olacak. Sakın sana söylenenlere itibar etme. Ayağın yokluğa ilk kaydığında, yaslandığın duvarlar yıkılacak çünkü. Ve yıkıldıkça umutların kalacak altında. O mutlu günlerden kimseyi aramasın gözlerin sakın. Bil ki tek başınasın bu dünyada. Bu yüzden kimsenin dostluğuna öyle hesapsızca sarılma. Dünya çıkar dünyası. Unutma, unutma, unutma.
Bir gün sen de hayatın acı gerçeklerini anlayacaksın. Güvendiğin ne varsa kaybedeceksin. Güzelliğin bile gözüne baka baka seni terk edecek öyle. Yüzünde yılların acısı çizgi çizgi belirince düşeceksin geçmişinin derdine. Ellerinden tutmayacak hataların. Her gün ama her gün güneş gibi doğacak içine. Aldandıkların, yanlış kararların. Bil ki asla dönüşü olmayacak hataların. Bu yüzden aldanma geçici olan şeylere.
Gün gelecek, gün gelecek. Sen de hayatın acı gerçeklerini öğreneceksin. Tuttuğun elin tokadını yedin mi? Nankörlüğün çirkin yüzüyle yüzleşeceksin. Kıyamadığın insanların sana birer birer kıydığını görünce anlayacaksın ne kadar da boş olduğunu dünyanın. Doğru bildiklerinin aslında yanlış, yanlış bildiklerin her doğru çıktığında ne kadar da boş yaşadığının varacaksın farkına sen de, sen de, sen de.
Bir tatlı söze, bir tatlı söze, güzel görünüşe kanma sakın. Unutma ki bu dünyada kalıcı yok zaten. Bir gün sen de anlayacaksın her şeyi.
Aşkın anlattıkları kadar toz pembe olmadığını, sevmenin o kadar da kolay olmadığını, her şeyin bedellerle dolu olduğunu, her güzel anın bir sonu, beklenen her kötü sonun mutlaka geldiğini, nefes almanın bile bir karşılığı olduğu, bu dünyayı anlayacaksın sen de bir gün. Belki anladığında sen de çoğu insan gibi geç kalmış olacaksın. Bu yüzden ne yaparsan yap, her şeyden önce kendi sonunu düşünerek yap. Geldiğin noktayı değil, vardığın noktayı bilerek yap. Ne yaparsan yap, kaçınamayacağın ölümü bilerek yap, bilerek yap.